Şimdi bak Zorbay kardeşim. Çok genç bir hakemsin. Ee, sen değil Arda Turan'a veya Galatasaray oyuncusuna, bırak Arda'yı, bırak Galatasaray'ı, hiçbir oyuncuya, hiçbir sporcuya bu şekilde davranamaz, konuşamaz. Böyle bir hakkın yok, haddin de yok. Arda Turan bu ülkenin futboluna çok önemli hizmetlerde bulunan biridir. Ülkesini, kulübünü futbol dünyasının en üst seviyesinde, en büyük takımlarda, başta Galatasaray ve milli takım olmak üzere hizmet vermiştir. Senin hayalini dahi kurarken uykundan uyanacağın işler yaptı Arda. Sen bunu kendine kompleks yaparken ve o hakemler, yani Arda'nın o eylemi yaptığı hakemler Nasiboya bu seneki UEFA başlangıcımızda bizim Danimarka ile oynadığımız maçı yönettiler. O günkü hakemler bu olayı raporlamadı, biliyor musun? Ve Danimarka'da o hakemler Arda sarmaş dolaş oldular ve bu olayı komik şekilde birbirlerine anlatma erdemi gösterdiler, şakalaştılar. Yani geçen seneki Alanya maçından itibaren Arda'nın söylediklerinden hareketle hem Arda'ya hem Galatasaray'a içinden herhangi bir e, kin gütmediler. Bir gün yakalarsam demediler. Tam tersi büyük bir saygı içerisinde maçtan önce şakalaştılar ve maçımızı idare etti.